<clears throat> Chapter kaçtı lan? dört ile birlikteyiz. Devran abi.
Efendim.
Hadi abi.
Allah. Fener açmayın ya.
Gel Yusuf, burayı açmamız lazım ilk önce. Evet, o, o meşhur an.
<laughs>
Tamam.
Ne oluyor ya?
Kapı açıldı şimdi bir tane.
Hiçbir şey yapmadan objektif yaptık. Bir dakika. Olmadı.
Kapılardan gireceğiz Yusuf, gel.
Bakayım yukarıda kapan var.
Aha gel gel. Hep birlikte beyler. Şurada durun. Dur şimdi. Dur. üç deyince geçiyoruz. bir, iki, üç. Ha iyi. Evet.
Geldik.
Mekana geldik. Kamera Vovo.
Osman sen kırmızı atma ya.
Geldik mi?
Kamera Vovo. Kamera Vovo.
Mira baba.
Buradan dümdüz devam ediyorum.
Ha, o domuz değil mi?
Bilmiyorum Yusuf. Spoiler vermeyeceğiz sana. Görürsün.
Yukarılara
Ne oluyor oğlum o zıplayan?
Tamam.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Kapan
üç deyince.
geçit.
bir, iki, üç. Sola bakmayın. Aha ikisi de burada. Dön dön kamera Vovo. Kamera Vovo. Her şey hazırlıklı olun. Buradaki kapanlar kapanıyor.
Kapan var. Kapan var.
Kapan var. Kapan var ha.
üç deyince. bir, iki, üç. Lan niye kapa...
Güzel.
Lan bu kapanıyor o zaman.
E, hep, hep birlikte geçiyoruz yanından.
Tamam. üç deyince. bir, iki, üç.
Bir tane daha, bir tane daha.
üç deyince. bir, iki, üç. Ananı satayım.
Senin ya.
<laughs> Ödüm patladı.
Var ya. <laughs> Ödüm patladı ya.
Ya akşam akşam bağırmama sebep oldu.
<laughs> Çok korkunç.
Çok fenaydı.
Geç.
<laughs> Titredim
Hiç
Geç şurada
ya.
beklemiyordum abi.
Kamera baba.
bir şey var.
<laughs> Kamera baba.
Şurada bir,
<laughs> Kamera baba.
Şimdi.
şurada bir puzzle vardı, onu çözmemiz lazım. Buradan gidiliyordu puzzle.
Gel gel.
Bunun ucunda eşek var ama.
üç deyince. bir, iki, üç.
Bizim
<laughs>
Oy. Çok fenaymış.
Yavaş ama. Öyle bir...
Harbiden <laughs> yavaş yani.
ses düzeyi beş bin değil.
Biz bu canavardan kaçarken var ya, bu çok dert olacak bize.
Bir dakika, ben bunu çözüyorum.
Oynamayı bileceksin önce. Oğlum bak şurada üstte hop, gördün mü?
Tamam, kes sesini.
Şunu açtın, hop şurada.
Hayır oğlum ya. Şuradaydı.
<laughs> Bir de biliyorum deyip be. Kamera baba.
<laughs> Kamera baba.
Dur dur bir dakika, bana bir salsana.
Evet.
Canavar geliyor.
Yok abi bir şeyin geldi ya, abartmayın.
Tamam tamam ben şey yaptım abi.
Tamam yap abi.
Canavar mı geliyor?
Abi bir açmayın.
O yok lan.
Kamera baba, kamera baba geliyor.
Ya oğlum bir şey yok, sakin olun ya. O öyle hemen kolay kolay gelmez zaten.
Geliyor abi geliyor.
Sen rahat ol Devran abi, biz buradayız.
Bir izin verir misin abi?
Bir dakika lan, bir durun, yapamadım ki, izin vermiyorsunuz. Oh!
Ne avradın abi.
Geliyor dedim ya.
Allah seni kahretmesin. Allah. Benim peşimde. <laughs>
Abi
Gelen giremez.
Aa yukarıda kaldı.
Kamera baba.
<laughs> Ödüm patladı.
Geliyor dedim inanmadım.
arkama bir baktım abi. Birini geçiyor böyle bir şey.
<laughs> Ben bu kadar şey gelecek. Dur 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 Devran abi dur dur. Üç deyince. Bir, iki, üç.
Güzel abi.
Hayır. Hayır. Kamera baba.
Geliyor.
Kamera baba.
<laughs>
Şansıma tüküreyim. Burada iskelet var. Tam yolun girişinde.
Allah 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 geliyor lan.
Bana da iskelet geliyor.
Geliyor.
Ne oluyor lan? Allah kahretmesin. İskelet geliyor bana doğru.
Değil misin?
Evet. Şu an tam şeyde, ileride. Kamera baba. Kamera baba geliyor.
Kamera baba.
Oğlum beni içeri alın. Allah aşkına beni içeri.
Abi bir alabilsek alalım.
Yanından geçersin öyle bir şey olmaz.
Hadi bir açıl. Allah geliyor.
Allah seni kahretmesin.
Allah.
Kamera baba.
Tavana at. Orayı yapmamışlar.
Evet.
Allah. <coughs>
Ne oldu?
Alıyorum abi ben.
Al al. Koş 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 geri.
Yok.
Geri kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Ya geliyor, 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 geliyor.
Ne Kamera baba, kamera baba. Buradan dönsek. Döndük döndük döndük.
Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Yanlış yer, yanlış yer. Aha buradan. Geliyor geliyor. Geliyor.
Koş koş kamera baba, kamera baba.
Bunu İnternetten bakıp yapmak lazım. Öyle bir
Şıkı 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 şıkı.
Gel. Aman çok hızlı hareket edeceğiz. Haydi. Koş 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 koş.
Puzzle yapmadık ya.
Koş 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 koş. Bu direkt burada.
Yanından geçeriz.
Gel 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 şuradan gel. Ananı satayım, sıkıştık.
Allah beni.
Koşun koşun. Dönün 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 dönün. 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 Kurtulduk kurtulduk, sakin. Kamera baba. Kamera baba gel.
Bravo.
Bravo.
Geliyor geliyor. Koş koş koş.
Oğlum çok hızlı geliyorlar, koşun.
Var, kapan var.
Bir, iki, üç. Allah senin belanı vermesin şerefsiz. Ananı satayım.
Mavi. Şu an çıkabilirim. Çıkayım mı?
Çık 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 çık. Allah razı olsun kanka.
I won't stop till I wear the crown.